Bir tohum, ulu bir çınara nasıl dönüşür? İşte bu, tohumu atan adamın, Gazi'nin hikayesi. Ertuğrul Gazi'nin vefatıyla Kayı Obası'nın başına geçen genç bey, küçük bir beyliğin lideri olarak büyük hayaller kuruyordu. Bizans'ın gölgesinde, dört bir yanı düşmanla çevrili bu topraklarda, cesareti ve zekasıyla ilk adımlarını attı. Onun vizyonu, sadece bir obayı değil, bir milleti birleştirecek bir ateşin ilk kıvılcımı olacaktı. Gazi, Söğüt ve Domaniç'i merkez alarak beyliğini sağlam temellere oturtmaya başladı. O, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda usta bir diplomattı. Karacahisar, Bilecik ve Yarhisar gibi stratejik Bizans kalelerini bir bir fethederek gücünü kanıtladı. Bu zaferler, Anadolu'daki diğer Türkmen beyliklerinin dikkatini çekti ve beyin sancağı altında toplanmalarını sağladı. Onun liderliği, dağınık beylikleri tek bir ideal etrafında birleştiren birleştirici bir güç haline geldi. Askeri dehası, onu durdurulamaz kılıyordu. Yenişehir'in fethiyle beyliğine stratejik bir başkent kazandıran Gazi, buradan Bizans topraklarına düzenlediği akınlarla sınırlarını hızla genişletti. Artık o, Bizans İmparatorluğu için görmezden gelinebilecek küçük bir tehdit değil, Marmara'nın güneyinde kök salan yeni ve kudretli bir gücün lideriydi. Her zafer, gelecekteki imparatorluğun temeline atılan bir harç taşı oldu. Hayatının son demlerinde en büyük hedefini, zengin ve müstahkem Bursa şehrini belirledi. Uzun ve meşakkatli kuşatma sırasında sağlığı bozulsa da pes etmedi. Vefat ettiğinde oğlu Orhan Bey'e sadece toprak değil, sağlam temeller üzerine kurulu bir devlet ve fethedilmeyi bek.